Kod de kanka.
Ya ananı avradın, altta yazıyor, çabuk yaz.
Kanka kod ne?
Ölürsün şimdi.
Ya of, korkuyorum.
<laughs> Ananı sikeyim. Biri benim rengimi almış. La bir dakika. Ana. Doğru. Unutmuşum.
Hello. Merve Bella Bella.
Ya anan Merve.
Kanka tipiniz.
Oğlum iki tane, üç tane seridir Bella diyorsun, Allah belanı ver.
Merve Bella Bella.
<laughs>
Sanki.
Anan bir Bella. Girdin mi oyuna?
Arkadaşlar katil miyiz bakalım.
Girdin değil mi?
Girmedim.
Ha ok.
Hilesin.
<laughs> Çok komik.
Hile. Hile.
<laughs>
Hile. Hile. Basacağım hile ya. Hile arkadaşlar hile.
Götüne girsin ile.
Hile basacağım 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 basacağım. Sakın basmayacağım.
Arkadaşlar merhaba.
Başka kim katil?
Bak götüne bok girecek.
Başka kim katil? Lan kanka başka kim katil?
Ben <laughs> bir dakika, başka kimdi lan?
Ya oğlum söyle ya. Ne?
Unutmuşum ben.
Ya kanka kim katil?
Ha bir şey olmaz ya, hızlı bitecek zaten. Ya ne? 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 Ha.
Bunu sen mi öldürdün?
Yo ben öldürmedim. Hangisi? Kim öldü?
Turuncuyu.
Ha turuncu ben öldürdüm.
Blue o zaman.
Ananı sikeyim.
Oğlum.
Oğlum Blue bizim takımdan. Nasıl? Blue bizim takımdan. Ve Blue'dan nefret ediyorum. <laughs> Çünkü benim rengimi aldı.
O zaman Blue.
Nasıl? Green is. La bir dakika, ben green'im. Geri zekalı green benim. <laughs>
Lan ben Blue dedim gerizekalı.
Ha tamam o zaman. Green is. Anan green. Kanka kime atalım? Kim green dedi?
Selin aşkım Selin Selin.
Kanka şunu at. Ay şunu at. Şu.
Ya ben Blue attım.
Ciddi misin? Ananı sikeyim oğlum, bizim takımdan o. Ben açık bloğu attım. Ya ananı ya. Kazanmak daha zor olacak şimdi.
Ben çok zekiyim. Ben nereden bildim söylemem.
Gelen gelsin, hepinizi sikeceğim.
Beni de mi?
Hayır.
Selin'i siker.
Beyler, beyler, kaçın.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Ha bir piç var, onu alayım. Piç gel, naber?
Neden vurdum biliyorsun değil mi?
<laughs> Oğlum ben yeşili vurdum. Açık yeşil, açık yeşil.
Yeşil bendim. Ha.
Yeşil benim zaten ama.
Yok benim ama. Sen bana neden ama Sana amık dedim.
Ne haber? Oha lan oğlum. Öyle bir yere saklamışım ki kimse gözükmüyor, baksana. Yeşil gözükmüyor hiç. <laughs> Lol.
Aa tamam kanka sağ ol yer verdiğin için.
Ya abi yapma yapma. Gözükmüyor. Yapma kanka. Yapma. Kırmızı seni öldürdü. Kırmızı. Kırmızı seni sabotajlayacağım bak. Kırmızı. Kırmızı nerede şu an? Kırmızının bir dakika peşine gideyim ben. Neyse bir şey olmaz, öldü.
Hadi play. Arkadaşlar bir gün size Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın devamı için.
Reklam. Bilgisayarda reklam olmamasının da faydaları. Arkadaşlar bu oyunu indirmek istiyorsanız bizim linkimizden indirin.
Bana da
Linkimizde şey böyle her şey açık olacak. Siktir gidin ya, şaka yapıyorum amına koyayım.
katil olayım.
Kendiniz bulun amına.
Ya katil değilim sikim ya.
Pipi. <laughs> Ben de delim.
Basacağım, katil değilim çünkü.
<coughs> Ölüyor.
Hayır.
Evet.
Arkadaşlar Marat ölüyor. Mezarına ulaşmak isteyenler bana yorum atsın. Köpeklerinizi orayı sıçtırabilirsiniz.
Orili milyar play. Anan.
Ne oğlum sen bok seversin.
Teşekkürler Emir, bana bu taktiği verdiğin için. Bazen üşeniyorum yapmaya.
Emir. Hangi lan?
Hangi ne?
Ne taktik?
Oğlum yarısına kadar yapıyorsun. Sonra bir anda tamamen çekiyorsun. Yani işe yarıyor. Ben de benim aklıma öyle bir taktik gelmişti normalde.
Tamam, kim sence?
Çocuk benden önce yapmış.
Alina.
Tamam.
Reddedi lan, biri bana dedi.
Red anan. Hayır. <laughs>
Alina, Alina, Alina kanka.
No. Is you. <laughs> Ya oğlum ben de direkt daldım amına koyayım. Cihan. Cihan mı?
Şey açık mavi can dedim ya.
Ha, Cihan mı?
Hadi ya. Hadi bas.
He. Ne he? <laughs>
G come from to t was weird po f b.
Pumpkin. Oğlum git şu Alina'yı yap amına. He aferin. Alina mı yaptın? Ha ananı sikim Pumpkin.
Alina, Alina. Ananı bana ver.
Hayır oğlum Alina gitti, Alina gitti. Alina was the not impostor. Bana ne? Bir tane impostor kaldı. Demek ki siyah kank. Hiç konuşmadı. Konuşmayanlar katil. Net. Ah, keşke şuradaki elması alabilseydik ya. Hani çöpe atıyorsun ya. Çöpte elmas var. Kim çöpe elmas attı lan? Sikik misiniz ne siz?
Kanka biz değil demek ki kim olabilir? Pumpkin.
Kanka ben kimin öldüğünü biliyorum. Kikle şunu amına kodum ya.
Adam mı küçükledi? Küçükledim.
100 kere kikleyebiliyoruz mu? <laughs>
Ben küçükledim canım.
Ben herkesi kikleyeceğim senin dışında.
Ben de seni. Hayır seni değil yani, senin dışında.
Kanka Pupkin.
Beni bekleyin. <laughs>
Pupkin. Pupkin. Kanka sıçıyor mu?
Sıçıyorum arkadaşlar.
<laughs> Çok mantıklı.
Kim kanka?
Koyu yeşil.
<laughs> Ciddi misin? Allah belanı versin. Kaç!
Bir dakika çıkın.
Kaç!
Lan basamıyorum.
Sıçtık.
Heh.
Heh.
Ha, tamam sıçtı bu kanka.
Fuh. Ok. Me and my friend. Friend yazacağım amık. Friend know. Not.
Adam sıçtı.
Me and my friend know. Lol. Green.
Hadi seç.
Loh. <laughs> Rusça bilenler anlar. Bana dedi gerizekalı Allah. <laughs>
Ben olmasam bilemezdik. Adana'ya gel gidelim.
Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaca son seni. <laughs> La ben nasıl söyledim? Ben burayı söyleyemezdim biliyor musun?
Kanka sen başkansın.
Oh yeah başkanım.
Mehmet abi oyundan çık, ben başkanım.
Ha bok ye.
Çık ya çık çık. Hadi çık.
Bok yersen yaparım.
Lütfen.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Lütfen. Lütfen.
Yapmayacağım. <laughs> Ama bok ye.
Abi lütfen.
<laughs>
Ya kanka ben seni neden yiyeyim?
Allah belanı versin. Ben mavi bokum gerizekalı.
Ben de kırmızı bakın.
2,5 yaptım. Daha hızlıyız artık.
Ben hızlı değilim.
Kanka. Bu göz pumpkin. Ana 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 ana.
Adana Adana bak biz çatlıyor.
Kanka.
Kanka sikeceğim seni.
Gelemezsin ki.
Ya kanka yapma ya. Ya kanka bu ne? Çıkacağım.
Baba. Neyse gel.
Oh mis gibi çatlıyor. Mis gibi mis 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 mis.
Ah. Kill short, medium, long. Bu ne? Kill cool down. Daha az yapılmıyor mu ya? Visual tasks. Hayır. Bu iki tamam. Bu 3, bu 5.
Kanka ben askerim. Bak.
Bakalım. Ana kanka maske oldu.
Komutanım. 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 Şafak 34 31 vuruldu. Komutanım komutanım mis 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 mis.
Ah.
Komutanım komutanım mis mis mis. Oğlum sen başkan oldun, kimse gelmiyor.
Ya nani siki.
Seni kiyecek diyeceğim.
Nga gıcıkleyemezsin banlarım. <laughs>
Ya kanka bir çık ya. Dur ya bir çık. Çıkalım mı?
Neden?
<laughs> Girmiyorlar.
Biz Emir'le burada bir saat bekledik biliyor musun?
Gerçekten mi?
Tamam şaka yapıyorum.
Girdiler mi peki?
20 dakika falan bekledik.
Kanka çıkacağım ben korkutuyorum.
<laughs>
Մեկ բանը մենեն։
Դուր աս պապրոստը արդեն
Չկա։
Ha bak biri girdi.
դուր դու պիտի տաս։
Հա։ Լրիվ ռեգիոնին դա։
Merhaba. Tobi Robot.
Biri girdi mi?
Tobi Robot geldi.
Մենձնան սաղ կգնան։
Bu benim. Aa lan Tobik lan bu.
Չէ,
O benim okuma
Nereden biliyorsun?
մարդը
arkadaşım. Evet,
Չէ, մերս
կվերցնեն, մինչև այդ
onun ismi bottu.
է նայես կս ամեն ձև այդպես է։
Annem üstünde.
Hayır.
Հա։
60 տարեկան զանգ եկա միշտ վատը կմտածեմ, միշտ լավատես չեմ։
Hadi start, hadi başlat.
Oğlum başlatamıyorum.
Հասկանամ որ միշտ
Başlat.
3 kişiyiz.
վատը կտեսնենք, բայց դե
Է, բայց չի
Ya.
չի ասել։
կարելի, ապրիս։
Hadi start.
Oh yeah.
Դուք հեչ կտանեք, ես ծանր կտանեմ, իրանք հեչ
Չգիտեն
Oh
կտանեն։
արոգե,
yeah.
Հա։
ոսի քեզի գիտեն։
Oh yeah.
Hadi başlat.
Oğlum başlatamıyorum, bir kişi gelsin.
Դե չվերցնես, կսեն դե մարդը զանգ եկե չի վերցնես, վերցնե եկե ան, վերցնե։
Դա քուրս չի վերցնել։ Քուրս վրես խոս։
No.